Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere videomuzun adı Aydede Elektrikli YouTube kanallar değişiyormuş arkadaşlar. Eski videolar nerede kalacakmış biliyor musun arkadaşlar? Aydede Elektriğinin ne kanalına gelecek biliyor musunuz? Esenkent, Bahçeşehir, Aydede Elektrik, Aydede Elektriğinin ne açılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni bir bir tane bir YouTube bir adres açıyoruz arkadaşlar. O Esen, Bahçeşehir, Esenkent, Aydede Elektrik YouTube kanalı nerede kalması gerekiyor biliyor musun arkadaşlar? Annenin telefonunda kalacakmış. Veya şey bir tane daha şey e, Esenkent, Bahçeşehir, Aydede Elektrik o benim o kendim telefonumda yüklenecek. Bahçeşehir, Esenkent, Aydede Elektrik o yüklü o video annenin telefonunda yüklenecek. Esenkent, Bahçeşehir, Aydede Elektrik'le benim telefonumdan yüklenecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlere herkese merhabalar, iyi günler. Esenkent, Bahçeşehir, Aydede Elektrik'e hoş geldiniz. Bugün sizlere yani yeni video, yeni bir kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kanal açtık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Caddesi Topla önümüze Emniyet Müdürlüğü tarafından Şifa Irmağı'na doğru yoğunluk olduğunu paylaşmış olayım.
Sizlere bugün sizlere Esenkent, Bahçeşehir, Aydede Elektrik yazdıktan sonra aynı şey videolar çıkacak görmüş olduğunuz gibi.
Mehmet Şimşek önümüzde. Gebze İstanbul'a doğru E beşi kullananlar Çayırova Kavşağı'ndan sonra Şifa Mahallesi geçilene kadar yoğunluk görecek.
Ee, arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi takipçiler yeni bir bir tane bir Aydede Elektrik yeni YouTube kanalımıza yeni bir bir tane bir şey gelecek, takipçi gelecekmiş. Bütün hepsini takip edin görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, eski videolar şeyde kalacak. Eski videoları seyretmek için de önce şey yazacaksınız. Annenin telefonumuzdan e, yazmak için Bahçeşehir Esenkent Aydede Elektrik yazacaksınız. Benim bir kendim YouTube kanalına girmek için Esenkent Bahçeşehir Aydede Elektrik yazacaksınız. Ondan sonra da çok sevineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdilik gördüğünüz gibi dostlarım, şimdi gördüğünüz gibi D S alarmları gördüğünüz gibi Aydede Elektrik'e yeni bir video, bir yeni bir bir tane daha YouTube kanalı açıyor. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir e, yeni YouTube kanalımıza e, girmek için Esenkent Bahçeşehir Aydede Elektrik yazın. E, ondan sonra yani kanalımıza uğraşmış olursunuz ve çok sevinmiş olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar, dostlarım. İyi çalışmalar. Bay bay arkadaşlar.